İyi. Hadi bakalım inşallah. Biz uğrarız 2 saat sonra. Tamam. Hadi yürü yürü yürü. Hep Vedat, hep Vedat. Hayret bir şey. Biz de söyledik o kadar. Bizim sesimiz boru mu?
Ula söylerim dururum daha senin sesin de güzel. Aynen Bayhan gibi söylüyorsun bayık bayık. Söz sahada kaset yapacağım.
Ya yürü git işine be.
Ula ciddiyim uşağım. Bu sene fındık bol verirse kesin sahada yapacağım.
Ya yürü yürü yürü.
Süper.
Aman be, yani yine bizi getirdin böyle sosyete kasıntı bir yere.
Öyle. Kendine piyasa yapmak istiyorsan sosyetik yerlere takılacaksın kardeşim. Başka şansın yok.
Yer yok abi, hadi gidelim ya.
Dur be oğlum, Allah Allah. Bak ne güzel kızlar var. Biri Temmuz güzeli, biri Ağustos. Gel.
Yani durduk yerde yine tersleneceğiz abi, o olacak.
Merhaba.
Merhaba.
Hiç boş masa kalmamış da acaba tabii eğer rahatsız olmazsınız bir yer boşalana kadar oturabilir miyiz?
Bir arkadaşımız gelecekti gerçi ama oturun.
Yo, sorun değil. Gelince kalkarız zaten. Kusura bakmayın böyle aniden otursana abi. Dizimden de rahatsızım. Fazla duramıyorum ayakta.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Asker misiniz?
Yo. Nereden çıkarıyorsunuz canım? Ben <laughs> sporcuyum. Arkadaşımın da borsa şirketi var.
Öyle de denebilir tabii. Yani 3-5 bir şeyler kazanıyoruz tabii.
Siz öğrencisiniz herhalde.
Yok, okul bitti. Artık hemşireyiz.
Hemşire mi? Yapma ya.
<laughs> Ulan sendeki de ne şans, hep hemşireler denk geliyor. <laughs>
Merhaba kızlar.
Merhaba.
Aa, çocuklar merhaba.
<laughs> Merhaba.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet. Arkadaşlar benim görev yaptığım yerde asker.
Nasıl yani?
Biz artık kalkalım müsaadenizle. Gidelim.
Niye oturuyordunuz ne güzel?
Yok yok, biz gidelim. Zaten rahatsızlık verdik. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Evet.
Nasıl yani?
Ve elmasları kurtardık.
Ya yeter, yine gıtır gıtır ya.
Allah Allah, bana ne abi senin rejiminden? Git başka masaya otur. Manyak mıdır nedir ya?
Ya sabit bir kanalda dur be kardeşim. Haber falan izleyelim.
Of.
Oo, asıl ben of. Bu kumandayı olur, bu öfler. Vallahi afaganlar bastı ha. Bakın hepinize söylüyorum, anlayış anlayış bir yere kadar ben fena.